Bizim vergilerimizle geçiniyorlar.
Korkma. Şunu demek istedim sana. Ben sana mikrofonu uzatıyorum ya.
Hayvanlara sahip çıkmadı öldürüyorlar.
Hı.
Beni şikayet ediyorlar. Bu çocuk işte yukarıyı kötülüyor diyor. Onu diyorum ben.
Anladın mı?
Yo yo.
Bu çocuk şikayet ediyorlarmış.
Ha seni etmez, seni almazlar da.
Bizimle konuştuğu için.
Şu alayım güzel.
Barınaktaki hayvanları öldürdüler, sahip çıkmadılar. Çok şikayetçiyiz. Ne insanlara saygıları, sevgileri var, ne kadınlar, erkekler. Kadınlar öldürülüyor, çocuklar tecavüze uğruyor. Kedi, köpek katilleri barınaktaki olay olan, olan olayı biliyorsunuz. Hayvanları öldürdüler, kafalarını kürekle vura vura.
Çekme kardeşim çekme.
Anne bir sussana ya.
Sen onu çekeyim.
Ya oğlanlar kızar.
Çeksin. Çeksin. Hayır.
Televizyona çıkar.
Barınaktaki hayvanları öldürdüler. O adamlar da serbest bırakıp güzel bir iş vermişler.
Peki günümüze dönelim abla. Ekonomi nasıl? Alım gücümüz nasıl? Markete, pazara teyzemle rahat gidebiliyor musunuz?
Hiç iyi değil. Her şey pahalı.
Niye mesela?
Zeytin peynir her şey pahalı.
Valla kaç senedir oyumuzu ona veriyoruz.
Yani
Fakir yine fakir, zengin yine zengin. Değişin yok.
Anamızı yedi bayramdan ağla diyorlar.
adalet yok. Her şey pahalı.
Hiçbir şey yok. Hiç hiç.
Hadi gidelim.
Türkiye bak.
Türkiye bitmiş durumda bence.
Ye- 70
Lüks mü yaşıyoruz teyze biz?
He?
70'lerde daha kötü. 70'ler.
Dinleyeceğim abi vaktimiz var.
Bak şuna şunu şuna 400 lira para verdim.
Ya Çekme gülüm bir şey soracağım.
Bu tarafı ha.
Ha.
Nerede çıkar bizim kanalda yok bu.
O YouTube'da, YouTube'da çıkar. Senin kanallar yayınlamaz seni.
YouTube'da YouTube. Telefonda telefonda çıkar.
Hı.
Senin kanallar seni yayınlamaz. Sen kötü diyorsun ya.
Ha. Hı.
Anladın değil mi?
Anladım.
He.
Kuku TV diyor da bizim te- televizyon çıkmıyor.
He, sen nerede oturuyorsun?
Niye TRT 1 TGRT yayınlamaz ki zaten.
Kuku TV yazıyor da.
He, bu da bizim kanalımız.
Çimenlik'te oturuyoruz.
Kendi kanalımız. Kardeşiz ikimiz yapıyoruz bu işi.
Hı.
Kimseye bağlı değiliz. Abla sana bir şey soracağım.
Öyle hayırlı olsun, hayırlı olsun babam. İyi.
Ee, bir seçim yaklaşıyor. Kılıçdaroğlu aday, Erdoğan aday. Oyunun rengini söylemeye gerek yok. Kimin şansını daha fazla görüyorsun?
Ben olsam ikisine de atmam.
Buna da saygı duyuyorum.
Çünkü bunlar Türkiye'yi ileriye götürecek insan değiller.
HDP terörist. Kılıçdaroğlu din düşmanı.
Ulan 20, 20 senedir nereye götürdüler?
Tayyip'e iyi diye verdik o da öyle.
Anamızı
Vallahi ya.
Gelen cebe atıp gidiyor.
senede onlar götürsün. Gel başına vuralım onlar.
Fakir mi olduk biz?
Bir kilo et alıp yiyemiyorum fakirim.
Adalet yok.
Atalım bak. Bir dört senede başkası gelsin onu.
Kime atalım?
Bak, bakın.
Fatih Erbakan atacağım ben.
Ya kim o da o da
O AK Parti ile birleşti.
Ha Fatih Erbakan.
onlarla birleşiyor. Bak, fark etmez yok bak.
Ciddi misin?
Fatma bir de seni hapse atarlarsa karışma.
Ölsün Muharrem. Ölsün Muharrem İnce'ye atalım.
Hapse
Beraber gideriz.
Fark etmez ikisi kalıyor.
atarlar mı?
Bunları düşüreceksin. Akla başına gelecek tamam mı?
Fa Muharrem İnce de iyi bir adam.
O- Bu belli
O
Kime atalım ya?
belli değil belli değil öyle bir şey yok.
Kime atalım?
Ya aday aday yok. CHP'de millet değil değil ama şeyde ikinci tura kalırsa adam oyunu o tarafa verecek. Değil kardeşim bu düzen düzen değil.
Sen nerelisin? Fatih Erbakanlı mısın?
Yo ben kimseden yana değilim. Ben senden yanayım.
Buraya Kılıçdaroğlu Mansur Yavaş oraya da
Ana o beni de çağırırlar. Niye?
İşte seni eleştiriyor.
İmamoğlu var ya.
Çekme ya. Ana.
Aa kardeşim boş ver.
Şaka yapıyorum ya.
İyi bir adam yok.
Ayağım kırık ne onunla mı uğraşacağım sakatım.
Eğer böyle böyle canınızı yanacaksa
Gör kız çekeceklerimiz hapse ifadeye gideceğim.
Anne ve giderim ya bir dakika ya ben korkmam ya.
Ana akşam oldu gidelim.
Bir sohbet Tamam gidelim ablam biz.
Gel hafta izleriz.
Allah yardım.
Ya kardeşim niye korkuyum ben? Ben bir insanısam tamam fikrimi özgürce ifade edebilmem lazım. Ya illa ben odur budur birine vermek zorunda.
Zaten hakareti yayınlamıyorum abi ben de.
Şimdi yok hakarete öyle bir şey yok. Hakaret diye bir şey var mı?
Tamam abi.
Hakaret diye öyle bir şey yok. Neye hakaret ediyorsun kardeşim?
Konuşalım abi vaktin varsa.
Ha, kardeş, kardeşim pahalı pahalı kardeşim bak.
Ne aldığını bilmiyorum ama.
Yemine söylüyorum bak bak. Şu- Şu 10 lira. Bu iki buçuk liraydı. Bir sene önce iki buçuk. Bu 10 lira olmuş. Tamam mı? Bunun adaleti mi var? Bizim aldığımız emekli parası. Ulan karnımızı doyuramıyoruz kardeşim.
Emekliyiz değil mi abi?
Tabii kardeşim ya.
Abi emekli 15 gün aç 15 gün tokmuş. Bazı dayılar öyle diyor.
Aynen öyle vallahi. Aynen.
Niye bu durumda abi?
5500 lira alıyor. Çık şuradan 5500 lirayla bir evin bir elektriği kaç para gelir? En kötü yesin 200 lira gelir. Tamam mı? E, 50 lira suyu verse 250. Ulan bunun bu telefonudur, ıvır zıvırdır. Yani insan, insanlar var ya, eti var ya, kurbanla da göremeyecekler. Bu gidişle var ya, vur.
Ete bir zam geldi millet bugün ona isyan ediyor.
Ha, baba nasıl isyan etmesin? İsmet, is, isyan etmeyecek bir şey mi var? Ya bak sen tarımı desteklemezsen, tarımı ilerletmezsen, hayvancılığa şey yapmazsan habere habere dışarı, habere dışarıdan et 300 de olur, 400 de olur. Gariban da bakar böyle, tamam mı? Burada A partisi bak. Bu sene değiştireceğiz. Dört sene sonra geldi. Bizim aleyhimize mi çalışıyor? Onun tepesine de vuracağız. Tamam mı?
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi yönetelim diyorsun abi?
Ta, tabi ya tepki vermeyen bir to- toplum, sorgulamayan bir toplum neye yarar? Yarar mı bir şeye? Hiçbir şey yok.
Yoksulluk var mı abi yoksulluk? Öyle şöyle baktığımda herkes geziyormuş durumu iyi diyorlar.
Abi a- abi bak şimdi A- Avrupa'dan gelen ne diyor? Bak diyor ya bunlar diyor ne işi var böyle diyor.
He Avrupa bizim alım gücümüzü kıskanıyormuş.
Şimdi herkes sanıyor ki kebapçıda kebap yiyor bunlar. Öyle bir şey yok. En düşük döner ya şurada. Şurada karnımı doyurdum. Ee, heh, en düşük döner tamam mı?
15 lira.
İki sene önce kaç paraydı o döner biliyor musun?
Ben iki sene önce bu sokakta başlattım.
İki sene, iki buçuk, üç buçuk, üç buçuk lira.
Üç
Bak üç buçuk lira. Aynı şeyi emekli aylığının üzerine de beş kat koy bakayım kaç para ediyor. Kaç para koymuş.
Vallahi o dayıların iyi olabilir ama bence çok berbat. Hayır.
Kiralar yükselmiş ondan şikayet ediyor. Bu hafta biraz ET zam geldi.
Ne alırsan pahalı.
Daha da zam gelecek artık yani. Daha da gelecek. Hiç memnun değiliz ekonomiden.
Peki bir seçim yaklaşıyor. Sence Kılıçdaroğlu'nun şansı mı yüksek Erdoğan'ın mı?
Ya o konuda yorum yapmayayım ama e, gidişatımız iyi değil. Öyle görüyoruz.
E, lüks yaşıyormuşuz biz evde.
Kim dedi onu?
Vallahi dayı dedi az önce.
<laughs> Valla o dayıyı bulalım bir nasıl ekonomiyi yönettiğini biz öğrenelim dayıdan.
Lüks, lüks yaşıyorsunuz dedi.
Yani
Yoksulluk yok diyorlar. Herkes iyiymiş. Emekli maaşı yetiyormuş.
O nerede?
hiç kimseye yetmiyor. Eve 3 maaş giriyor. 3 maaşla idare edemiyoruz.
Kirada mıyız?
Tabii.
Kiralar ucuz diyor bazı yerlerde. Mesela Kovanağzı, Saraçoğlu.
Ben kendim gayrimenkul işleri yapıyorum.
Heh, dinleyelim.
Yani eee, bir yıl içerisinde yüzde 1500 artış olmaz kiralara. 1000 liralık dairelere şu anda 1 artı bir daireye 5000 lira isteniliyor. Yani bunu bir eee, bence kesinlikle bir yaptırım gelmesi gerekiyor. Eee, devletin buna bir el atması gerekiyor. Cezai şartların, fahiş artışlar için kesinlikle eee, Yani fahiş artışlara bir engel olunması gerekiyor. Yani serbest piyasa diye herkes bu kadar da serbest olmasın.
Bozuk yani şu anda bozuk. Durum iyi değil.
Niye?
Vallahi krizlerin üzerinden oluyor yani.
Lüks yaşıyormuşuz.
Vallahi lüks yaşamıyoruz. Biz normal yaşıyoruz. Fazla lüks yaşadığımız yok. Herkes maaşına göre yaşıyor.
Markete pazara sen rahat gidebiliyor musun?
Rahat gidemiyorum. Ben mesela eskiden markete gidiyordum. Torbaya doldurup geliyordum. Şimdi torbada 3 tane alıyorum. E, 300-500. E, verecek paramız yok. Sıkıntıdayız, dardayız yani.
Herkes bugün etten şikayetçi. Et biraz zamlandı ya. Ramazan da geliyor.
E, vallahi Ramazan geliyor ne yapacağız bilmiyorum. Artık tavuk eti yiyeceğiz. Koyun eti yiyemiyoruz.
Tavuk etini tavuk etini alamıyorsun canım. Tavuk eti olmuş 150 lira artık. Onu da yiyemiyor.
Yani aynen, aynen doğru söylüyorsun.
Bir tavuk 150 lira.
Ya bir emekli normalinde 7-8 lira alın 10 lira da verse devlet bu hayat olmaz yani. Biraz daha üst yüzlerde çıkması lazım yani. Yani 10, 15, 20 milyar vermesi lazım bize. Verdiği 7 lira para bizi takvim etmiyor yani.
Se- 8500 diyelim hakkını yemeyeyim.
Ha, yani tamam öyle ama asgari ücret. Ama emekli altında da kalan var yani.
Ben niye söylemen yana 6 lira alıyorum ben.
505 lira var.
Ne alıyorsun abi sen?
6 lira alıyor.
Sen emekli misin?
Emekli.
Sen o 15 gün aç 15 gün tok musun?
E, yeterli değil gerçekten yeterli değil.
Abi ne niye öyle konuşuyorsun? Adam aç olsa bak sen ya ne güzel.
He, doğru canım.
O ki ödemdir abi.
Çocuklar olmasa doğru.
Bak hepimiz bak tonajlıyız abi.
Evet, evet,
Yani
Yiyoruz.
he.
Abi o genlerden gelen bir şey
halkça
Kendilerden.
bence. Bak bende de var.
Markete gidiyorum, iş yapmadığım şey böyle çürük domatesden seçiyoruz onu
Dinledim abi.
Şeyli Afrika'daki yaşayanları gördün mü?
seçiyoruz.
Üstte teneke var.
Ya onlar da.
Bu böyle barakada yaşıyor. Adam sırtı, karnı sırtına yapışmış.
Ya yarısını da yapışır inşallah. Allah izin verirse bir gör. Allah göstermesin.
Ekonomi konuşuyoruz. Abla bir seçim yaklaşıyor. Bir Kılıçdaroğlu aday. Muharrem İnce daha belli değil de Erdoğan. Sence kim kazanır?
ben Erdoğancıyım.
Şikayeti?
Allah'ına kadar Erdoğancıyım.
Peki.
Ölsek de kalsak da Allah'ına kadar Erdoğan. Bitti.
Peki.
Başka yok.
Bir şey-
Saygılar sevgiler bu kadar.
Çok iyi. Ne, neden sen?
Memnunsun. Neden?
Bak neden? Eskiden biz o günleri gördük ya.
Nasıldı eskiden?
Paramızını, paramızını
Mesela çocuk dinlesin seni. Eskiden nasıldı?
paramızı bulam paramızla bir şeyler bulamıyorduk. Şimdi çok güzel her şey.
Şimdi de diyorlar ki yanlış anlama beni. Eşya çok para yok diyorlar.
Ne para yok. Millet tıklım tıklım bak. Nereden geliyorum ben oralardan. Tıklım tıklım. Nere varsan tıklım tıklım. Var kuzum.
Peki Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan Erdoğan.
Niye?
Ben Erdoğan'dan memnunum.
Sağ olasın.
Erdoğan'dan memnunum oldum.
Hakkını helal et sağ olasın.
İnşallah, inşallah kazanır.
Markete pazara rahat gidebiliyor musun?
Hayır.
Niye abi?
Pahalı. Çok pahalandı. Her şey üç kat arttı ama bizim maaşlar bir kat arttı. Alım gücümüz azaldı.
Emekli miyiz?
Emekliyiz.
Abi emekli 15 gün aç 15 gün tokmuş öyle diyorlar.
<laughs> Ya şükür hamdolsun. <laughs> Yani öyle değil. Şükür doyuyoruz da. Ama yani kıt kanaat. Tam yetmiyor.
Peki abi adaylar açıklandı Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan canım.
Niye abi?
Yani
Hem ekonomiden şikayet ediyorsun hem de Erdoğan.
Tamam ama önemli değil.
Bunun sebebi ne? Hayır beni yanlış anlama. Sadece soruyorum sana.
Tamam.
Sebebi ne mesela?
E, ya sebebi e, yani onlar biraz e, geldiklerinde bundan iyi, iyi yapacaklarına inanmıyorum.
Ha ikna edemedi yani seni.
Tabii.
Ha onu sor abi.
Tabii ikna edemedi. E, yani Tayyip tamam yani 20 yıl yaptı. Ekonomiyi kötüye götürdü ama e, tabii Kılıçdaroğlu'nun gelip de bundan iyi yapacağına inanmıyorum. Kesinlikle inanmıyorum.
Sağ olasın abi hakkını helal.
Sizden.